Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 20 adet aldım. Bunun 11'inden açtım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 11'inden 2 sınırsız Chris Reaktör, yani ikisi de. Bir tane 2 milyon XP arkadaşlar. Bir tane de 500 bin XP. 62 leveldim, 66 level oldum arkadaşlar. Bu kasa çok iyi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Az önce 10.000 materyal çıktım. Kayıtta değilmişim arkadaşlar. Maalesef. Üzüldüm ya. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şunu bir daha açalım. Bir günlük kar güzel güzel. Platin Zula'dan açalım. 40.000 çok güzelsin bak, çok iyi. 2 kuantum. Arkadaşlar kuantum çıktı hemen. Hadi çık bir avuga. Var zaten avukta da. Luger geldi. Legur diyorum ben ona. Hadi arkadaşlar 2 kuantum. Mateba'ya geldi. Mateba'da vardı zaten. Ama güzel bir silah arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hemen açalım arkadaşlar. Sunucu değiştirelim. Arkadaşlar hemen. Rekabette açtık onları. Hemen İstanbul'da da açalım bir tane. Tamam. Platin Zula. Tamam. Yıldız kasası da güzel arkadaşlar. Açıklamaya DC adresimi koyacağım arkadaşlar. Ekleyin, abone olanlarla rekabet gireceğim. Hadi hemen açalım da. Güzel bak, kuantumu şimdiden çıkardık arkadaşlar. Sihir kasasından 10.000 materyal çıktı arkadaşlar. Normalde daha çok kasa vardı da burada. İşte kayıtta olmadığım için gitti boş yere. Hemen arkadaşlar sunucumuzu değiştirelim. Şans kasası açalım. Bir adet 90 günlük. Hemen. Hadi çık kar bir şey. M1 ne lan? M1. Güzel bak, 2 kuantum ve Platin Zula'dan çıkardık arkadaşlar. AWP destek kasası kötü zaten. Hemen Kraliçe 20.000 XP güzel. Bir 67 level olursak iyi olur ya. Hemen Platin M4 geldi. Bakalım. He tamam. Güzel arkadaşlar. Ben zaten M4'üm, her şeyim var M4'te. Ağustos kasasını açalım arkadaşlar. Bir Vendetta. Hemen sunucumuzu değiştirelim. 88'de alalım.
Vendetta'yı açacağım. Vendetta'yı. Bir tane Deagle'a geldi. Deagle'a susturucu takmam ben. Hemen şans kasası. Takarım da karizması bozulur. Hemen platin. 10.000 XP çıktı arkadaşlar. Tamam. Şans kasası açtım. Bir materyal güzelsin. 10.000 materyali hemen açmayacağım. Belki açmam, dursun öyle. Bunu da bir hemen sunucu değiştirelim arkadaşlar. Hızlı başlat görevini yapalım. Totemini. Hemen. Çık güzel bir şey. 10.000 XP tamam, güzel. Çok iyi. Kötü çıktı. Bir daha kötü çıktı. 100.000. 100.000'i severim bak. 100.000 güzel. Ama hızlı başlat çok da iyi değilmiş arkadaşlar. Bir 100.000 güzel çıktı. Hemen 12.500 arkadaşlar. Bir tane buradan neon çıkartmayı açıyoruz arkadaşlar. Efsane garantili zaten neon. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Kar 98'e neon çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar benim neon desenim vardı zaten. MPT'ye de çıktı. Acayip güzel. Şimdi kasalardan Ağustos kasasını açıyoruz. Süper Kuantum. Süper Kuantum. Çık bakalım güzel bir şey. M4'ü Kuantum geldi arkadaşlar. M4'lere selam olsun. Bu video arkadaşlar çok iyi bir video. Buna like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 12.500 biraz kötü çıktı arkadaşlar. Neon eklenti açıyorum. 2 efsanevi. MPX. Tamam. Bir neon desen açayım. MPT olsaydı o keşke be. Neyse. Kar 98'de vardı ama olsun, güzel. Şimdi son kasamız. Bunu da 20'de yok. 01'de açacağım Adanalılar için. Açtım arkadaşlar. Ne çıktı? Çöp çıktı biraz. Neon anahtarlık açalım hemen. Skuta çıktı, tamam. Hemen anahtarlıkları bir daha açmayacağım, gerek yok. AWP, AWP de güzel bak. Neon ön eklenti bak, bu nasıl, bu tam hatırlamıyorum. Güzel. Tamam, üst eklenti lazım. MPT ya da AUG olabilir. AUG'a çıktı be. Arkadaşlar. Hadi be AUG'a bir desen. Hadi be. Ah be. Kolta geldi. Neon üst eklenti.
Arkadaşlar AUG dedim, AUG'a çıktı ya. Bu videoya like gelmez mi? Hemen M4A1'e geldi. Hemen açıyorum şunu da. Arkadaşlar çok güzel oldu. UTS, UTS tamam. Anahtarlıklar. Hemen hızlıca açacağım canı sıkılmasın diye. Bakalım başka bir şey kalmış mı? Kalmamış. 240 bin arkadaşlar şimdi paramız var. ZP'miz var. Materyallere geleceğiz. Buradan bunu al. Full arkadaşlar MPT artı 5 deneyeceğim. O yüzden alıyorum. Yoksa AUG mu denesem bilemedim. İnşallah güzelce çıkar, güzelce alırız arkadaşlar artı 5'imizi. Arkadaşlar 5000 materyalimiz hayırlı olsun. Hatta 6000 oldu. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu arada bakın sınırsız çıkardım işte Kriss Vector dediğim. Öyle kasalar değil materyaller, tamam. Şimdi böyle hemen inşallah artı 5'e yakmadan hemen geçeriz de. Çok güzel olur ya. Arkadaşlar 11.000 bu benim için iyi bir şey. 11.000. Hemen MPT'ye geliyoruz arkadaşlar. Yetmiyor mu be? Hadi be, artı 5 ol be. Hadi ya, yapma. Olga denemeyeceğim. MPT için arkadaşlar 10.000 materyal açtım. Hadi bakalım. Şunu da açalım hemen. Bu video ne be? Ulan bu videoda neler neler yapıyoruz. Kar 98'e çıkarsa çok iyi olur bu arada. Son DS'den de bir kar çıkarsan çok iyi olur be. AK'ye geldi. Tamam. Tamam. Şimdi 15.000 materyalimiz var arkadaşlar. 15.000. Yakarsa çok kötü olur ya. Çok istiyorum şunu bir artı 5 yapalım. Hadi. Hadi. Yapma be. Hadi son kez. Hadi yapabiliyoruz. Hadi. Yapma ya. Arkadaşlar yakıyor. 3-4 kez mi ne yaktı ya. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Maalesef MPT artı 5 yapamadık ama kısmet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.